Sen de selam söyle.
Afiyet olsun karıcığım.
Haber vereceğim, tamam. Görüşürüz. Caner'in selamı var herkese.
Hmm. Sağ olsun. İyi miymiş? Nasıl? Her şey yolunda mıymış?
Ee, evet. Yarın beni Sakarya'ya davet ediyor. Çocuklarla. Günübirlik. Dayısının çiftlik evine.
Ne güzel değil mi? Hava da şahane. Ee, gideceksin değil mi?
Bilmem. Size bir sorayım dedim. Baba?
Hı. Hmm. Çocuklarla mı?
Tabii tabii. Gidelim mi? Ne dersiniz çocuklar? Ha? Ha Efe'cim? Zeynoş?
Gidelim.
Ben gelemem, derslerim var.
Aa, ama Efeciğim.
Sınavlarım var anneanne.
Tamam. Başka zaman gideriz istersen.
Hayır, siz gidin bana bakmayın. Odamdayım ben.
Niye böyle yapıyor bu çocuk?
Tamam tamam, varmayın üstüne fazla, tamam.
Anne. Gitmiyor muyuz Caner abilere?
Hayır, gidiyorsunuz güzelim. Gidin. Madem ailece çağırmışlar, sizi ağırlamak istemişler, değil mi?
Öyle mi diyorsun baba?
Öyle. Öyle diyorum. Öyle diyorum yavrum.
Tabii. Nişanlısınız kızım artık. Normal şeyler bunlar. Güzel şeyler. Efe bizimle kalır, merak etme sen hiç. Tamam mı?
İyi. Ben o zaman Caner'i arayıp gideceğimizi haber vereyim.
Tamam. Çok selamımızı da söyle.
Geç kalmayız anneciğim. Dedenleri üzmek yok, tamam mı Efe'cim?
Merak etme anneciğim.
Hadi bakalım.
Sınavların bitsin seninle de gideriz, olur mu dostum? Hatta bizim oralara bir maç yakalarız, gider beraber izleriz.
Aa,
Tatangalarla da tanıştırırım seni. Ha?
Onlar kim?
Bizim Sakarya'nın taraftar grubu.
aa, ne güzel olur değil mi Efe'cim?
Hı hı.
Dikkatli gidin ha. Gidince de haber verin, tamam mı?
Tabii babacığım, merak etmeyin.
Zeyno, iyi eğlenceler canım.
Görüşürüz anneanne.
Canım.
Hadi gel. Hadi aşkım gel bakalım.
Hadi hoşça kalın.
Hı.
Hoşça kal Caner.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba. Ay gözümüz yollarda kaldı vallahi. Hoş geldiniz.
Sağ olun, hoş bulduk.
Zeynocuğum, cimcime hoş geldin sen de. Ay canım.
Sefalar getirdiniz kızım.
<laughs> Hoş bulduk, sağ olun.
Yenge.
Teşekkür ederiz.
Buyurun, ayakta kalmayın.
Hadi buyurun.
İçeri buyurun. Geçin şöyle.
Gel anneciğim gel.
Buyurun buyurun. Gel canım.
Bak anneciğim. Ne güzel yer değil mi?
Evet, çok güzel.
İyi misin dayı? Her şey yolunda mı?
Sayende aslanım. Allah senden razı olsun. Yüzümü kara çıkartmadın. Evladımın kanı yerde kalmayacak sayende.
Bizim evimiz de buraya yakın olacak. Tadilatı bitsin göstereceğim en kısa zamanda.
E, aslında şimdi de gidip bakabiliriz. Belki bir fikir veririm sana.
Mutlaka verirsin canım. Ama önce bir büyük işler bitsin, öyle.
Olur. E, bu kim? Aileden biri mi?
O aileden tabii ya. O bizim her şeyimiz. Rahmetli oğlum Hasan.
Rahmetli mi? Ee, başınız sağ olsun. Bilmiyordum.
Sağ ol kızım.
Ee, Caner de hiç bahsetmeyince...
Biraz üzücü bir hikaye. Kimse açmaz konusunu ondandır.
Kusura bakmayın ne olur. Ben de üzdüm sizi bilmeden.
Sen ne yaptın ki kızım? Bizi zamanında üzen üzdü zaten.
Seninle geçen gün bir şey konuşmuştuk baba, hatırlıyor musun?
Ha, şu Caner meselesi mi? E, araştıracaktın hani.
Evet, ben gerekli araştırmayı yaptım.
Hayrola usta? Bir yanlışın var ha? Veririz odunu ha, kafasını kırarız.
Söyle Engin, söyle ne?
İyi, bir yanlış falan yok, rahat ol. Caner düzgün bir arkadaşa benziyor. Dayısı İlyas uzun yıllar Almanya'da işçi olarak çalışmış. Ailesinde şehit var.
E, doğru, evet bundan bahsetmişti. E, başka?
Bu İlyas'ın bir çocuğu varmış. Ancak kayıtlarına ulaşamadık. Aileye bakarsak bir pürüz yok. Düzgün, temiz bir yaşantı. Yani vergi cezası bile yok. Bence içimiz rahat edebilir yani.
Bir dakika bir dakika usta. Kayıtlarda olmayan çocuk ne demek yani?
Bilmiyorum, bana çok önemli gelmedi.
E, ama sorarız. Takılmana gerek yok, tamam.
İyi yani. Siz bilirsiniz.
Yani biz diyoruz ki uzatmayalım bu işi. Nikahı bir an evvel yapalım. Hem evin tadilatı da bitmek üzere. Yani geçin oturun yuvanızda. Mutlu mesut. Ha? Ne dersin?
Böyle biraz damdan düşer gibi oldu ama kusura bakma.
Yok, estağfurullah da...
Vallahi biz seni çok sevdik. E Caner zaten sevmiş. Neden uzatalım ki bu işi? Yani koskoca insanlarsınız. E haksız mıyım?
Yok. Doğru yani uzatmaya gerek yok aslında. Haklısınız.
Ciddi misin bak?
Bak hemen başlarım nikah işlemlerine. Bu sefer öyle sakin sakin bekleyemem.
Olur.
Şahanesin.
Oh vallahi ne güzel oldu böyle. Ay yani yazın sıcağına kalmadan da hallediveririz her şeyi. Değil mi canım?
Tabii. Olur.
Kaldır kollarını, kaldır.
Yok bir şey üstümde ya.
Bu ne lan? Ha?
Ya ne o, ben koymadım onu oraya.
Bu ne? Kes!
Babamı arayın.
Kapat çeneni.
Ben koymadım diyorum.
Yürü, kapat çeneni.
Yapmayın.
Geç. Geç şuraya, geç.
Ben koymadım diyorum. Babamı arayın. Bak yanlış yapıyorsunuz. Bak babamı arasanıza, bıraksanıza ya.
Yürü, yürü kardeşim.
Oğlum.
Başınız sağ olsun. Şuraya bir imza almamız lazım beyefendi.
Rıza Soylu. Rıza Soylu. Yakaladığın yetmedi. Canını da mı aldın oğlumun?
Hasan Tolunay'ın gözaltındaki şüpheli ölümünün ardından ifade veren Rıza Soylu, savcılıktan çıkarken görüntülendi.
Emniyetteki şüpheli ölümde intihar detayı. Savcılıktan takipsizlik.
Göreceksin Rıza Soylu. Çaresizlik neymiş? En kıymetlini yitirmek neymiş? Yirmi yıl her sabah, her akşam kahrolmak ne demekmiş göreceksin.
Ee, baba, sana bir şey söylemem lazım.
Söyle kızım söyle.
Biz Caner'le nikah günü alalım diyoruz. Sen ne dersin?
Bu, e, bu, bu kadar çabuk mu Pınar?
Öyle oldu babacığım. Babacığım, bir şey demeyecek misin?
Bak e, en iyisi yüz yüze konuşmak kızım ha. Acelen yok herhalde değil mi?
Hayır, tabii ki yok. Görüşürüz babacığım.
İyi oldu. Hadi.
Caner, bana doğruyu söyle.
Sen bu kıza kalbini kaptırmış olabilir misin?
Yok dayı. Tamam iyi kız, hoş kız ama bizim derdimiz başka.
Aferin sana. Eh, bizim derdimiz intikam oğlum, intikam. Hasan abin yaşasaydı şimdi kırk beş yaşındaydı. Bahçede çocuklarıyla oynayacaktı. Soframıza oturacaktı. Yıllardır onun canına kıyanların peşindeyim. İntikam deyip geçme. Ben, benden çalınan hayatın peşindeyim. Evlat kaybetmek nedir? Göstereceğim Rıza'ya.